Bi Haber kanalından herkese merhaba. AK Parti Grup Başkanvekili Cahit Özkan, bir televizyon programında gündemdeki asgari ücrete yılda iki kez zam tartışmalarını değerlendirdi. Özkan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu daha önce ifade ettiğini belirterek bunun mümkün olduğunu söyledi. Asgari ücret iki bin yirmi iki yılında yüzde elli virgül elli dört oranında zamlanarak net dört bin iki yüz elli üçe çıktı. iki bin yirmi iki yılı asgari ücretin brütü ise beş bin dört T L oldu. Ancak yükselen enflasyon karşısında asgari ücrete ikinci zam tartışması gündemdeki yerini almıştı. AK Parti Grup Başkanvekili Cahit Özkan, T V Net'te yayınlanan Sert Sorular programında asgari ücrete ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücrete ikinci zam mümkün. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu daha önce ifade ettiğini ve bunun mümkün olduğunu vurgulayan Özkan, asgari ücrete yılda iki kez zam yapılma olasılığının olup olmadığı sorusuna şu anda mevzuat gereği asgari ücrete zammın yılda bir kez yapıldığını, bunu değiştirmenin mümkün olduğunu belirterek, bu C H P'nin aklına gelmez, bizim aklımızda var. Zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yaparız. Vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz, cevabını verdi. Mevzuat gereği asgari ücrete yılda bir kez zam yapıldığını ama bunu değiştirmenin mümkün olduğunu belirten Özkan, biz parlamentoda her zaman milletimizin menfaati ne gerektiriyorsa bunu her zaman yaparız, dedi. Asgari ücretliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Asgari ücretli vatandaşın maliyetlere ve enflasyona karşı ezdirilmeyeceğinin altını çizen Özkan, zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yaparız. Maliyet artışı mı var? O zaman vatandaşımızın gelirinde de artışı sağlayacak tedbir ve kararları alacağız ifadelerini kullandı. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.